İyi ki buralardan ev almışım abi. Cennet buralar, cennet. Bizim önceki adam Trakyalıymış. Ondan aldık bize. Yine bir şey diyor bu ya. Ne diyorsun ne? Kornaya basmayayım mı? Ya tamam ya tamam. İyi ki buradan bir ev almışım ha. Efendim? Yok yok, kendi kendime konuşmuyorum. Petibörü sevmiştin değil mi akşama? Al aldım bak. Onsuz da pasta yapamıyorum ben, biliyorum seni. Birazdan hem arabayı yıkayacağım hem buraları sulayacağım böyle. Şurada bizim semaver var. Orada da bir çay demlerim böyle. Oh mis. Sergen de burada. Onu da buraya aldım. Aşağı katta o var. İyi ya, buralar güzel. Şuraya yeni siteler yapılıyor. Yani buraları dolduruyorlar. Sergen gel gel, çay var akşama gel. Sergen'im ya. İşte doğalgazı yeni bağlattık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aa dur, arabayı kilitlemedik. Hemen kilitleyelim arabayı. Tamam, arabayı da kilitledik. Hadi bakalım devam. Pazar mesaisi biter. Osman Kaptan yollarda.